Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta modsuz nasıl roket yapılır onu göreceğiz. İlk öncelikle malzemelerimiz demir blok, balçık bloğu, yapışkanlı piston, çakmak ve bir gözlemci. Evet, şimdi şöyle demir bloklarımızı koyuyoruz. Böyle. Böyle değil, böyle ve böyle. Üstüne balçık bloklarını koyuyoruz. Ve birer ileri gidiyoruz. Sonra yukarı çıkıyoruz. Ve şöyle yukarı bakacak şekilde gözlemci ve yapışkan piston koyuyoruz. Üstüne iki tane balçık bloğu koyduktan sonra buraya iki tane gözlemci, iki tane piston ve tam çaprazına da aynısı. Yani iki yere de aynısını yapıyoruz. Arkadaşlar, videoda olduğum için oyun biraz kasıyor, kusura bakmayın. Evet. Ve yukarı bir tane daha balçık blok koyuyoruz. Bunun tam ortasına çakmak yapınca uçuyor. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ama çok değişik bir şekilde gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Siz de böyle roket yapabilirsiniz. Kesinlikle mod yok. İsteyenin ister inanmayın ama kesinlikle mod yok. Deneyebilirsiniz yani Minecraft'ınızda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.